Biz ancak tercüme etmeye çalışıyoruz. Tabi şarihlerden istifade ediyoruz. Sindi Hazretleri'nin şerhlerinden size bir şeyler anlatıyoruz. Onlar hadislerin şerhini iyi bilirler. Muhaddistirler. Allamedirler. Onun için biz devamlı taklit üzere gidiyoruz. Kendimiz bir yorum katmıyoruz. Ancak belki Türkçe'de anlaşılması için misaller veriyoruz. Bu misaller, örneklendirmeler hariç. Bunun dışında kendi kafamızdan indiği hiçbir şeyimiz, yorumumuz yoktur. Belliğu anni velev ayeten. Benim tarafımdan, benim ümmetime bir ayet olsun, bir hadis olsun mutlaka ulaştırın. Bu emre imtisalen biz bu vazifeyi yapıyoruz. Sizler de tebliğ ehlinden olursunuz. Birbirinizi haberdar edersiniz. Mesaj atarsınız, telefon açarsınız, tweet atarsınız. Bir insanı hadis dinlemeye sevk ederseniz, bir hadis-i şerifin duyulmasına, duyurulmasına vesile olursanız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine nail olursunuz. Bir insan benden bir hadis duyup da onu kavrarsa, bellerse, ezberlerse, sonra onu ümmetime tebliğ eder, ulaştırırsa Allah yüzünü ak etsin, aydın etsin, mahşer günü nurlu etsin buyuruyor. Peygamber duası alırsınız sallallahu aleyhi ve sellem. Benden bir hadis duyup onu belleyip, onu insanlara ulaştıran Allah yüzünü ak etsin, aydın etsin. Bu işe hevesli olalım, gayretli olalım. Bir kişi bir şey öğrensin diye böyle çırpınalım. Bir hadis-i şerif duyurulsun, duyulsun diye çırpınalım yani. On binlerce, yüz binlerce, milyonlarca, milyarlarca tweetler, boş laflar, fuzuli kelamlar, dünya ahirete yaramayan şeyler millet birbirine ulaştırıyor. Siz niye Resulullah'ın sözlerini ulaştırmıyorsunuz? Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Göreyim sizi inşallah. Hep birlikte bu sünneti yeniden ihya edelim. Resulullah'ın yolunu canlandıralım. Sallallahu teala aleyhi ve sellem.